Babamla Erbil dayım bir indirdiydi arabaları var.
Şuraya koy.
Ne diyor?
Şuraya çekiyorsa bak şuraya koy. Yukarıdan.
Ha düşer müşer ya.
Onu kesersin. Yan çekmen lazım ama dik çekmek fazla iyi olmuyor.
Çocuklar ocağına gidip gelene kadar halsiz kaldı. Doktorlar hep kapatmışlar biliyor musun odalarını?
Niye bunlara virüs gelmesin de ne olursa olsun.
Tamam, ne yaptın? Allah Allah. Haklı. Şey var ya şu camlara taktıkça taktıkları sineklik.
Evet.
Onun gibi ama yüzünde naylon yapışırlar.
Barış şu klipsleri de takmamız lazım ya.
Deliksiz naylon. Onun arasından sürüyorlar şöyle. Şey gibi, hırsız gibi. Aradan veriyorlar kağıtları. Allah razı olsun, ben onun altında istediğimi yazıyor. İşte o şeyine yazdırdım. Renneyi. Hocam borcum var dedim. Ondan dedim bir tane fazla yaz. Üç tane yazdım. Midem dedim çok yandı. Tacirde artık sona yazdıracağım. Taciri boş iş yap. Sen bir yerden başlamıyor musun?
Tamam.
Ya.
Ya şuradan kabasını alıp alıp gidiyorum işte.
Alyan var mı Barış?
Yarın ben alamam değil mi?
Babam aldıydı geç. Alyan ne yaptın?
Ne?
Alyan'ı.
Ne alemi?
Geçen aldığımız Alyan'ı.
Geçenki takım sandığında arkada.
Getir alyan getir hadi şunu hemen sökelim.
Aa, arabayı yıkatacak.
Ne? Arabayı mı yıkatacağım?
Ya şöyle şu şeyi yıkamadan yapmam lazım.
Ben bundan daha ön taraf daha iyice çıkmadı. Çift mi iki ayaklarından ön tarafı bir silsem var ya. Bu hani normal silince bir daha silsem pırıl pırıl çıkar.
Ha.
Aldık alalı temizlenmiyor.
Nasıl aldık alalım temizlemiyor.
Geç şu tarafa bak. Koltuğun oraya çık.
Adam böyle şey görünüyor ki ya. İnce temizliyor.
Barış ister koltuğu sök oraya çık.
Şunlarla da şuralar.
O çizer ya.
Baş korkma.
Ya buraya ışık lazım ya.
Ya da sen bir de on dört on beş anahtar ayarla.
O on dört on beş değil mi zaten?
Yok.
Bence on dört on beş.
O on iki olmuş Barış, biliyorum ben ya. Allah Allah.
Köş, köşelere eline kadar girmiyor.
Ya şu kabası geçse iyice siler.
Yok yok, sizinle
Var mı diye hiç olmuyor ayağa.
Bu arada kapağa baksana leş gibi olmuş.
Yine dediğin kadar sokmuyor ki.
Kullandıklarıma göre on kat değil.
Alyan çok mu adi ya? Benim, benim alyan burada mı acaba?
Sen yağ çözü de sıksan zaten indirirdi.
Yok oğlum, ağzı bükülüyor.
Ya söz onun gibi değil.
Ne?
Ya ya söz onun gibi değil. Denedim hepsini ön tarafta.
Benim şeyim var. Zatürre aşısı vurundun mu dedi sağlık ocağında. Yok dedim. Numarayı neye aldı? Gelince dedi. Yapalım dedi. Yaptırmasam mı?
Ya yaptır işte zatürre aşısı, ben anlamıyorum ki.
İyi de yaptırmayın diyorlar ya. Zatürre aşısı dediğim bu şey aşı herhalde.
Herkese yapmıyorlar bile.
Korona. Önce işte hastalık altyapısı sağlıksız olanlara yapıyorlar.
Ya ne koronası? Koronayı herkese yapıyorlar mı öyle de? O.
Şeker olan işte romatizması olan. Bas bas bağırıyorlardı ya yaptırmayın diye.
Dur bir Hatice bir şey yapsın ondan sonra.
Beklemesi mi lazım?
Barış şunları sök, on dört on beşte sök şunları.
Yoruluveriyorum vallahi eskisi gibi şey yapamıyorum artık.
Şu üstteki vidalar var ya, şunları sök hemen.
Allah'ım ya olsun biliyor musun Hatice? Sile burayı.
Eldiven yok muymuş ya?
Benim süngerimi niye getirdim? Bir tane süngerim vardı.
Benim elim temiz şimdi benim.
Ha neyse yıkarsın ya, benim de temizdi oğlum.
Ben şimdi bulaşığı nereye yıkayacağım? Hiç umurumda bile değil ki benim.
Ya ne yapayım, öleyim Allah Allah.
Öl. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Ben de sinirleniyorum.
Ya ne kadar gerizekalısın.
Öleyim mi diyorsun da almıyorum. Al dedim de almıyorum. Evde ne var ne yok indiriyor. Burak bir, bu iki. Ne tel koyuyorsunuz, ne sünger koyuyorsunuz, ne deterjan. Ondan sonra veriyorlar. Hele bu uşaklara gideyim alırım. Ondan sonra bir hafta geçer. Ondan sonra ondan olur. Geçer de geçer ondan sonra. Demirleri aldın mı?
Eldiven ver kız oradan, eldiven bu. Eldiven de varsa tabii.
He?
Eldiven.
Yok dedim ama. Bıçağı vermiş. Heh. Bir tane yetiyor mu?
Niye başka yok mu?
Ne bileyim bir tane açık burada gördüm yeter.
Orada var Barış poşette şey siyah.
Bu ne la? Bu niye çıktı? Sıcak bu sanki.
Hangisi? Allah Allah.
Bir de.
Sıcak olmaması lazım.
Annem nerede ya?
Niye sıcak ki o zaman?
At poşetlerin içine.
Ki motor olduğundan olmuş olabilir.
Allah Allah, bayağı sıcak.
Trigger kayışını görüyor musun? Trigger kayış tamam mı? Bak bunları öğren.
Çok gereksiz bir şey.
Bu araba bir ara acaba kayış mı kopartmış, sürtmüş mü? Arabanın motoru komple söküyorum.
Su.
Yok.
Aynen.
Rektefe yapıyorum komple.
Ver. Şey yaparsan iyi, güzel çekiş güzel olur.
Oğlum bu vida gevşekmiş zaten.
Gevşemiş olabilir. Gevşek miymiş?
Evet.
Şunlar da gevşek miydi? Baştakiler.
Çok sıkı değil.
Aha takıyor musun sen?
Bak şu trigger kayışında bir tık şey olsun biliyor musun bak.
Sen takıyor musun?
Takacak şey kalmadı ki şuna bak. Şu trigger kayışında bir tane diş atlamış olsun biliyor musun? Arabanın çekişi değişiyor, sesi değişiyor.
Getir ver.
Islak mendil vereyim yiyen mi? Aha.
Motoru yapan adam akıllı yapamazsa.
Islak mendili biraz zor giyer de.
Islak mendil vereyim de siliyorum ya. Ye. Hemen içine geçmesin elin iyice. Sağlık ocağındaki kadına danıştım doktora. Hocam dedim şey çubuk temiz çıktı dedim. Filme göre başladım. Sen diyor geçirmişsin diyor.
Ne?
Geçirmişsin diyor.
Tamam biliyoruz zaten biz.
Ama ben emin değildim. Dedim hocam çubukta çıkmadı dedim. Emin olamıyorum şu an dedim. Geçirdim geçirmedim bilmiyorum dedim. İlaç kullandım mı dedi. Kullandım dedi.
Ama çubukta çıkmadı dedi. Ona da bir şey demiyor. Geçirmişsin sen diyor. Filme göre başladı dedi. Ben öyle bir şey görmedim ya. Hala hala sürüyor ama. Halsizlik, bitkinlik.
Oğlum bu sıcak ya.
Sıcak olacak tabii.
Yumurta varsa pişer herhalde.
O kadar sıcak.
Ya yumurtanın pişeceğinden ne var? Çakmakla bile pişer.
Bu motorun içi kaç derece ısınıyor biliyor musun sen?
yüz derece.
At lan.
Kaç? yedi yüz sekiz yüz derece ısınıyor.
Bu yedi yüz sekiz ısınıyorsa bu üç yüz elli Z'ler filan.
Yüz küsür normal.
bin beygir arabalar filan. Ne oluyor?
Şunlar kıpkırmızı oluyor görüyorsun.
Bu açılmıyor bir yere kadar. Boşa dönüyor ondan sonra.
O zaman çekeceğim.
Tamam bu kapak işte internetteki üç yüz on beş liraymış.
Oğlum var ya zamanında mod
Kaç para?
üç yüz on beş.
Anca ya.
pek sanmıyorum Barış.
La aynısı işte.
Vereyim ama yeterli mi?
O zaman o kapak değildir bence.
Aynı aynı resimdeki kapak işte.
Onu demiyorum, o şey değişecek şey o değildir yani, kapak çaprazı mı dediği o değildir bence.
Bu kapak orijinal kapağı mı acaba? Orijinale benziyor.
Zamanında var motor okuyup da bir yere atsaydın şimdi sanayide.
Erol o cipten o bütün deterjan şeylerinden o da boş olmuş ya.
Bana diyeceğine motor bölümü okuyaydın.
Geç şu çay getir.
Tesisata gireceğini.
Sen dışarıdan şimdi liseyi bitiremiyor musun?
La bitirsem ne olacak liseyi?
Çabalamıyor ki, uğraşmıyor ki oğlum, bitirir de.
üç senedir mağazada çalışıyorum. Bu saatten sonra gidip motor şey mi yapayım?
Zengindin oğlum, köşeliktin var ya. Araba. Sanayide en kötü usta ol, her türlü para kazanıyor.
Bu vida uzun mu lan böyle?
Umursamıyor hiç. Adam bitirir, koyar şuraya.
La ne umursamayayım?
Valla
Sanki evde yatıyormuşum gibi konuşuyorsunuz aynı.
Ama şey enişten üniversiteyi okuyor herhalde. Liseyi bitir.
Hala vida ne olacak?
Şey liseyi mi bitiriyor, üniversiteyi bitiriyor herhalde.
şu arkadakini sökmedim daha var.
Vida ısınıyor gitgide.
Sen oho böyle iki saatte bir vida açarsın.
Nuh enişten. Nuh enişten bile okuyorsa
Bardak ver bir tane de bardağa koyak şunları.
Hah.
Çizilmesin.
Barış Nuh eniştem bile okuyorsa artık. O kadar mah mahkumun psikolojisi bozuk şeyde.
La bana ne ya?
Sen artık
O maaşım yükselsin diye okuyor. Ben okusam da maaşım yükselmiyor.
iyi de başka yerlere girerken ama lise mezunu istiyorlar. Çoğu yerde engel olacak. Onun farkında mısın?
Lazım.
Vallahi çok iyi bir tanıdığımız yok iyi bir yere sokacak.
Çıksa da işe yaramaz işte lise mezunu olmadan.
Çıkarsa merak etme, gerek olmuyor öyle şeyler.
Lise mezunu olmayınca kusura bakma onlar da bir şey yapamıyor.
Ya hikaye onlar.
Allah Allah. Anam o bidon ne olmuş öyle?
Barış başka anahtar yok mu? on dört on beş falan.
O bidonu getirene getir de bir şuradan bir sık kız.
Vardı bir tane de yeni bir tane vardı.
Tam bir baksana ona bir.
O bidon ne bidonu?
Su bidonu. Şundan biraz sık içine.
Ne?
Şu şeyden sık biraz içine.
Bir bak la ona bir.
Açılmıyor mu ya? Ver ben daha yeni açtım, ver şunu.
Yağ bidonu mu bu?
O şey yapmadı. Yalama yapmış gibi aynı bu. Bir değişik.
Zararlı olmasın bu?
Ver ya ben sökerim.
Barış ağzı kayıyor kayıyor. İyice yalama mı yapak?
Eline yüzüne sık. Hiç önemli değil. Boşa gitmesin.
Bir bak o yeniye bir bak.
Ne?
Ya eline yüzüne sık yeter o su bidonu zaten.
Onun ağzı daha iyi.
Yeter.
Su bidonu değil ki.
Neyse su bidonu sen
Ha şu şey yaptı.
Onu tel bıçağıyla yap, o kesilsin o çıksın. Şu var da bu geniş gibi.
Hı?
Daha geniş. Vur olmazsa ya. Keserle vurak daralmaz.
Aspiratörün resmen şey kuzu. Pisliği dışına çıkmış. Araba ellerine patlar yapıyor sanki bir şey.
Açtım Barış.
Ben de açalım.